Evet. Şimdi Japonya'da herhangi bir metroda bilet almaya bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz metro girişlerinde. Ben bunu İngilizce yapıyorum. Buradaki seçeneği seçiyorum, eksik katı seçeneğini. Şimdi bu fiyatlara takılmayın. Siz hangi durağa gidecekseniz, aktarmalı ya da aktarmasız fark etmez. Google Maps'ten nereden nereye gitmek istediğinizi yazdığınızda direkt size orada zaten gösterilen varmak istediğiniz metro durağını yazmak için bu seçeneğe tıklıyorsunuz. Tıkladınız. Biz mesela şu anda Roppongi istasyonuna gideceğiz. R'ye basıyorum. Bana direkt R ile başlayan bütün istasyonları gösteriyor. Ben bu Roppongi'ye gitmek istediğim için buraya tıklıyorum. Kişi başı 210 yenmiş bu. Ama biz iki kişiyiz. Dolayısıyla ben bunu isterseniz tek tek de alabilirsiniz ama şurada işimi kolaylaştıran iki kişilik kısım var. Ona tıklıyorum. İki kişi yaptı bunu. 420 yen. Şimdi burada parayı ekleme kısmı var. Parayı ben direkt şuradan elimdeki paraları buraya atıp buradaki paranın yükselmesini izliyorum. Burada para görünüyor zaten. Kaç para atarsanız. Ben şu anda 300 attım. 400 oldu. Bir de 20 atacağım. Bakın parayı attıktan sonra zaten burada sistemde görünüyor. Geldi benim şu anda 420. Para zaten tamamlandığında size hiçbir şey yapmadan buradan bileti verecek. Bakın iki tane bilet bana verdi. Sistem bu. Şimdi biz bunları nasıl metro girişinde kullanacağız ona bakalım. Şimdi elimizdeki biletleri buradan sarı olan kısımdan girebiliyoruz biz. Buradan verdim. Bana buradan geri verdi. Bu biletleri atmıyoruz. Çıkış yapacağınız durakta yine aynı şekilde bu bileti içine sokuyorsunuz. O bir daha size geri vermiyor. Sistemi bu şekilde anlatabiliriz.
Hibiya Line buradan galiba. 2.
Evet, aynı şekilde Google Maps'in içinde girdiğinizde size hangi taraftan, kaç numaralı çıkıştan çıkacağınızı gösteriyor. Google Maps'te sadece yapmanız gereken bindiğiniz istasyonu ve çıkacağınız istasyonu girmek. Biz yazdığımızda mesela bize Hibiya Line'a binin ve 2 numaralı metro tarafından girin dediği için biz şu anda 2 numaralı metro tarafındayız. Google Maps'te hepsi var.
まもなく2番線に東武スカイツリーライン直通南栗橋行きが参ります。
Biletleri atmıyoruz. Atmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkışa geldik. Bizim rota bitti. En son çıkacağımız yerden bu bileti yine veriyoruz ama o bize geri vermiyor. Bakın verdim ama çıkmadı.
Çıkışınızı buradan bulabilirsiniz. Yine Google Maps'e bakıp her şeyi bulabiliyorsunuz. Bizim çıkışımız 4A gösteriyor. 4A'dan çıkıyoruz. Çok kolay aslında. Sadece Google Map'i takip edin. Bütün çıkışları görebiliyorsunuz. Bakın yine bilet alma yerleri. Bütün metro girişlerinde mevcut bu. Alabilirsiniz. Gayet rahat Google Maps'le.